Tabii biz şimdi niyet okuyamayız. Sayın C H P'li Özkoç'un söylediği gibi kimse niyet okuyamaz. Bunu düşünemeyiz. Ancak tabii soru sorabiliyoruz. İşte tesadüflerden ibaret mi bazı şeyler? Gerçekten bu kadar tesadüf olabilir mi diyoruz? Ya da iki bin on dokuz yılı ile iki bin yirmi yılı arasında neler değişti diye sorabiliriz. Neden sorabiliriz? Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı'nın iki bin on dokuz yılında yerel seçimlerden hemen önce bir T V programında yaptığı konuşma vardı. Ayasofya yine gündeme gelmişti ve Sayın Cumhurbaşkanı şöyle söylemişti. Onun faturası çok ağır olur. Bunu söyleyenler acaba o camilerin başına ne gelir diye düşünüyor mu? Bizim de binlerce camimiz var dünyanın çeşitli yerlerinde. Ben bir siyasi lider olarak bu oyuna gelecek kadar istikametimi kaybetmedim diye açıklaması bulunmuştu. Acaba o istikametten neden dönüldü bir yıl sonra? İnsan tabii bunu merak ediyor. Hani yok keşke yapmasaydınız demiyorum. İyi ki de yaptınız. İyi ki de böyle bir adım atıldı ama o istikametten niye dönüldü? O günkü şartlar neydi, bugünkü şartlar ne? Biraz bunu da açıklarsanız rahat edebiliriz belki de. Ve şöyle bir şey var. Siz şimdi tarihe ihanet demiştiniz ama geçen yıl siz aynı düzlemdeydiniz. bin dokuz yüz otuz dört Bakanlar Kurulu kararıyla açıklamalarınız aynı düzlemdeydi. Aradan bir yıl geçti ve şimdi geçen yıl savunduğunuz o kararlara bugün tarihe ihanet, hukuka aykırı diyorsunuz. Gerçekten bunu da anlamak pek kolay olmuyor. Şimdi siyasetteki yansımalarına bir bakacağız. Kim ne demiş? Önce Meral Hanım'la başlayalım. İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener ne demiş? Yanılmışım, tebrik ederim diye konuştu. Ardından Devlet Bahçeli, M H P lideri Devlet Bahçeli, onun hedefinde Amerika Birleşik Devletleri vardı. Çünkü Amerika'dan gelen ilk açıklama hayal kırıklığına uğradık olmuştu. Devlet Bahçeli çok daha sert bir ifadeyle yüklendi. A B D cibiliyetsiz, ciddiyetsiz diye bir çıkış yaptı ve Temel Karamollaoğlu, Saadet Partisi lideri, o ne söyledi? Biraz farklı bir boyuttan baktı aslında. Ayasofya sorunların üstünü örtmesin.
Ayasofya'nın yeniden camiye döndürülmesi kararlılığın bir sonucudur. Kimin ne dediğine değil, bizim hakkımızın ne olduğuna, milletimizin ne istediğine bakarak bu kararı aldık.
Erdoğan'ın kararları konusunda ilk defa yanıldım. Erdoğan açmaz demiştim. Çünkü o manivelayı seçmen konsolidasyonu için elinde tutar demiştim. Burada yanılmışım. Hayırlı olsun, uğurlu olsun diyorum. Sayın Erdoğan'ı da tebrik ediyorum.
seksen altı yıldır kutuplaşmalara konu olan bir tartışma hukuki ve siyasi mutabakatla çözüme kavuşturulmuştur.
Siyasiler Ayasofya'nın ibadete açılması kararında aynı düşüncede birleşti. Ama muhalefet karar siyasi malzeme olmamalı, şova dönüşmemeli sözleriyle uyardı. Bahçeli gelen dış tepkilere rest çekerken Kılıçdaroğlu ise açılma kararından sonra bir tepki vermedi.
Ayasofya'nın manevi bir e, iklim yaratacağı kesin. Ama İstanbul'un fethinin tek e, sembolü değil. İstanbul bir bütün olarak Fethin sembolüdür.
Türkiye onun bunun dayatmalarıyla tarihi gerçeklerine sırt çevirmeyecektir. Amerika Birleşik Devletleri yönetiminin hayal kırıklığı yorumu cibiliyetsiz ve ciddiyetsiz bir ithamdır. Küstah bir dille Türkler Ayasofya'yı açmaya cesaret edemezler diyen Yunan başpiskoposunun nifak saçan ağzını bıçak bile açmayacaktır.
Bizim topraklarımızda egemenlik konusu mu tartışılır? Bir kararnameyle ibadete açılacak. Bu kadar basit. Açıyorsanız açarsınız.
Ayasofya'yı açalım, namazımızı eda edelim. Ardından hızlıca dönüp enerjimizi Türkiye'nin çözülmesi gereken adaletten ekonomiye, dış politikadan eğitime, var olan devasa problemlerin çözümüne harcayalım. Bu problemlerin üstünü örtmek için Ayasofya üzerinden oluşturulacak bir kamplaşma ortamının doğmasına da kesinlikle müsaade etmeyelim.
Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan da eski defterleri açtı. Erdoğan'ın iki bin on dokuzda Ayasofya ibadete açılsın çağrılarına tezgah diyerek kapıyı sert kapatan sözlerini hatırlattı.
Mesele o değil. Bu işin bir siyasi boyutu var. Yanı var. Yan tarafta Sultanahmet'i doldurmayacaksın, Ayasofya'yı dolduralım diyeceksin. Bu oyunlara gelmeyelim. Bunların hepsi tezgah.
Umut ediyorum ki yöneticiler bu kararın iç ve dış yansımalarını düşünmüşlerdir. Hayırlı olsun diyorum. O eseri ruhu ve yapısıyla korumak önemlidir. Yöneticilerin önceki açıklamalarıyla bugünkü açıklamaları arasındaki tutarsızlıkları görmek lazım.
Meclis Genel Kurulu'nda da Ayasofya tartışmaların gündeminden hiç düşmedi. Alkışlarla karşılanan karar tartışmalar da yarattı.
Diyanet İşleri Başkanlığı'na devredilerek ibadete açılmasına karar verilmiştir.
Ayasofya'nın açılması dini kullanarak kokuşmuş, yozlaşmış AK Parti iktidarı karşısında kandırmaktan başka bir şey değildir.
Milletimizin sena ile, büyük bir övünçle kutladığı bugünü aşağılamak tam da belama yakışır, size yakışır. Şaşırtmadınız.
Ayasofya ibadete açıldı ama tartışması kolay kolay biteceğe benzemiyor.